Onun için zikri artıracağız. Manevi kuvveti artıracağız. Manevi kuvvet arttığı vakit sözünüz dilden çıkıp kulağa gitmez. Kalpten çıkıp kalbe girer. İşte onu şeytan engelleyemez. Onun tesirini yok edemez. Oradan kaçar. Yakın arkadaşı olan kişiyle biraz daha uğraşır. Dinleme, yapma, etme diye. Bakar ki ben bununla olduğum zaman kendim zarar göreceğim. En iyisi ben bunu bırakayım, gideyim başkasına günah işleteyim diye başkasına bulur. Ama o hakikat sözünün tesiri altına giren kimselere artık musallat olmamaya başlar. Çünkü yanında durduk sıra bilir ki o hakikat erinin nazarı, nuru onu yakmaya başlar. Şeytan enayi değildir. Bakar ki zarar oluyor. Sen devamlı canının acıtan bir yere gider misin? Elini bir kere sobaya tuttun, yandı. Bir daha deneyeyim dedim, bir daha tuttun. Hadi inat ettin, bir daha tuttun. Her sefer aynısını yapar mısın? Yapmazsın. Şeytan da bu şekilde bakar ki bu kişi bir hakikat erinin yanında. Onun sözlerini dinliyor. Bir iki yoklar. Ondan sonra der ki ya ben burada bulunduk sıra zarar görüyorum. Bunu da çeviremedim. En iyisi daha fazla zarara uğramayayım, gideyim başkasıyla uğraşayım der. Değerli arkadaşlar, manevi kuvvet, tesir böyle ortaya çıkar. Onun için manevi kuvvetimizi artırmamız gerekiyor. Bu da zikirle olur. Yani zikri artıracağız, zikri çoğaltacağız.